TSD maçlarında olsun, hazırlık maçlarında olsun belki iyi futbol ortaya koyamadık. Tabii taraftarlarımız biraz üzüldü. Lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Denizli iyi bir takım. Deplasman yani zor bir maç olacak. Havanın sıcaklığı da büyük bir etken bizim için. Ama biz elimizden geleni yapıp maçı kazanacağız.
Dağımın olmaması da kesinlikle takımda böyle bir laubalilik olacak, hocanın olmamasından kaynaklanacak en ufak bir boşluk olmayacaktır inanıyorum. Aksine bu bizi daha da kamçıladı ve daha da disiplinli bir şekilde maça hazırlanıyoruz. Eskisinden daha iyiyiz şu anda.
Peki Ertuğrul, bütün kamuoyu merak ediyor. Bunu senin ağzından duymak istiyorlar. Ertuğrul çift santrafordan biri mi oynar yoksa çift santraforun arkasında mı oynar?
Şimdi çift santforun arkasında da oynadım, çift santforda da oynadım. Geçen sene santfor oynadım, 17 tane gol attım Samsunspor Kulübü'nde. Milli takımda da santfor oynadım. Ama çift santforun arkasında da görev verildiği zaman en iyi şekilde yapıyorum.
Beşiktaş çok çok büyük bir takım. Her sene şampiyonluğu oynuyoruz. Şampiyonluktan koptuğumuz zaman da neler yaptığımızı herkesin aklında. 3 kupayı birden alabiliyoruz. Dolayısıyla bu sene de en büyük idealimiz bir defa Avrupa'da başarılı olmak. Bir. İkincisi şampiyonluğu kazanmak. Üçüncüsü de kupayı kazanmak. Ve Beşiktaş takımı da gerek yeni transferleriyle, gerek yeni hocalarıyla bu işi yapabilecek kapasitedir.
Beşiktaş takımı bu sene ligi allak bullak edecek, ligi sarsacak bir havada işe başlamıştı. Sonra bu biliyorsunuz sakatlıklarla başlayan talihsizlikler zinciri, ardından Feyyaz olayı Beşiktaş'ı birdenbire böyle bir soru işaretleriyle karşı karşıya getirdi. Ben Beşiktaş'ı şuna benzetiyorum. Yani çok iyi bir araba düşünün. Mercedes ya da Jaguar. Ön tekerleklerinden birisi sanki patlak gibi. Ama araba sağlam. Fakat o patlak tekerlekle de yola nasıl devam edilecek sorusu var. Belki de biz yanılıyoruz, bilmiyorum.
Bir 6-7 sene lige, birinci lige ara veren bir Denizlispor'un eli ayağı titrer diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta oynamak da kolay değil.
Peki Sverrisson'u Avrupa'da da izlediniz. En çok izleyenlerden birisiniz. Beşiktaş'a ne verebilir?
Şimdi Ömerciğim, Sverrisson havadan iyi, karadan ne yapar diye düşünmek lazım. Sverrisson çok iyi hava hakimiyeti olan bir futbolcu. Çok iyi kombine top oynayan bir futbolcu. Kolektif oyunun içinde ne denirse yapan bir futbolcu. Ama santrfor mu dersen hayır.
Denizli'de Denizlispor Beşiktaş karşı karşıya. Sverrisson'un mükemmel kafa vuruşu. Beşiktaş bu golle Denizli'de Denizlispor karşısında 1-0 öne geçiyor. Beşiktaş'ın yeni transferi İzlandalı Sverrisson ligdeki ilk golünü atıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı Büyük Metin'in plasesi. Beşiktaş Denizlispor karşısında şimdi 2-0 önde. Gol Büyük Metin. Beşiktaşlı futbolcular sevinç içinde. Şimdi skor Denizlispor 0 Beşiktaş 2. Büyük Metin'in golünü tekrar izliyoruz.
Denizlispor atağı. Mükemmel vuruş. Kaleci Şener topu çeliyor. Son dokunan Fevzi. Ve şimdi Denizlispor 1, Beşiktaş 2. Fevzi'nin golü tekrar ekranlara geliyor. Kaleci Şener çaresiz bu pozisyonda. Denizlispor beraberlik için ümitleniyor bu dakikalarda. Fakat Beşiktaş hata. Büyük Metin. Mutlu. Tekrar Büyük Metin. Mutlu'yu kaçırıyor. Mutlu'nun ortası. Oktay kafayı vuruyor ve Beşiktaş'ı 3-1 öne geçiren golü atıyor. Şimdi Denizlispor 1, Beşiktaş 3. Oktay'ın golü tekrar ekranlarınıza geliyor. Beşiktaşlı futbolcular sevinç içinde ve Beşiktaş karşılaşmayı 3-1 kazanıyor.